Çok sağ olun. Memleketin dört bir yanından gelerek bizleri şereflendiren siz değerli dava arkadaşlarım. Hem bu salonu şereflendiren sizler, hem içeri sığmadığı için dışarıda yağmur altında, soğukta bekleyen kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İYİ Parti ailesi olarak dördüncü yaş günümüzde bizi bugün bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. Bugün çok özel bir gün. Yüreğimde Hatice'nin, Fatma'nın, Ayşe'nin, Nene Hatun'un, Zeynep'in, Halide Edip'in heyecanı var. Mavi gözlü bozkurtumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadelesi var. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in herkesi kucaklayan Turan hayali var. Rahmetli Demirel'in, rahmetli Özal'ın kalkınmış büyük Türkiye vizyonu var. Cumhuriyetin ve hürriyetin adaletle yükselişi var. İYİ Partililer, sizler bu memleketin güneş çağı savaşçıları olarak milletin huzurunda söz vermeye hazır mısınız? O zaman şimdi lütfen ayağa kalkın. De- efendim, <laughs> devlet malına, yetimin hakkına emanetçi olup Ömer'in yolunda emin ve güvenilir siyasetçiler olmaya söz veriyor musunuz? Bir mazlum için bin zulme karşı durmaya söz veriyor musunuz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğinize söz veriyor musunuz? Cumhuriyetin temel değerlerini korumaya ve kollamaya söz veriyor musunuz? İnsanlarımıza aşk ile, sevgiyle, muhabbet ile bakıp tüm farklılıklarıyla onlara kucak açmaya söz veriyor musunuz?
Milletimizin kutsalı, onuru, özgürlüğü ve mutluluğu yolunda gerekirse cefa çekmeye söz veriyor musunuz? İyilikle dirilmeye ve iyilikte diretmeye söz veriyor musunuz? Kızıl Elma'ya giden kutlu ülkümüz uğrunda gücünüzün yettiği ufka kadar benimle yürümeye söz veriyor musunuz? Allah sizlerden razı olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Allah utandırmasın. Sağ olun. Buyurun, buyurun, buyurun.